Selçuk abisi, Teknofest'in Selçuk abisi şu an ekiplerimizi ziyaret ediyor. Ve şu an EVA Otonom, Altınbaş Üniversitesi EVA Otonom takımını ziyaret ediyor.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bismillah dedik ve startları da verdik. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te 21 özgün 5 hazır araç kategorisinde finale kalan takımımız vardı. Samsun Üniversitesi'nin aracı şu an pistte. Biz de Sayın Selçuk Bayraktar'la birlikte arkadan takip edeceğiz. Efendim görevleri var. Her aracın görevi var ve her takım sahaya çıkmadan önce bir kura çekiyor. Evet. 3 ihlal hakları var. 3 ihlal hakları var. İhlal sayıyor muyuz hocam bunu? Birinci ihlal. Çeşitli görevler için kura çekiyorlar. Bu görevlerde de kırmızı ışık, engel ve park üzerine ve takımların piste iki kere çıkma hakları var ve takımlar ikinci haklarındalar.
Tabii Teknofest bir mevsim gibi bu yılda ilk yarışmasıyla başladı. Adım adım şimdi bu heyecan, coşku artacaktır ve 27 Nisan'da da inşallah tüm milletimiz de İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda buluşacak. Tabii bu yarışma da hem TOGG'un buraya gelmesiyle birlikte büyük bir anlam kazandı. Çünkü Robotaksi yarışması bizim ilk yıldan beri düzenlediğimiz bir yarışma. Ve giderek, büyüyerek, gelişerek bugünlere geldi. Bilişim Vadisi'nin sponsorluğunda ve desteğiyle yapılıyor. Burada yarışmalara katılan gençlerimiz, tabii lise çağında genç kardeşlerimiz de var, üniversite düzeyinde, üniversitenin ileri düzeyinde de takımlar var. Onlar da bu akıllı arabaların, biliyorsunuz TOGG'a akıllı araç deniyor artık. Sadece bir otomobil değil, akıllı arabaların en üstün kabiliyetlerini kazandıracak, en nitelikli kabiliyetlerini kazandıracak akıllı otonom sürüş teknolojileri üzerine çalışıyorlar. Bir anlamda geleceğin akıllı arabalarını yapacak genç kardeşlerimiz bu yarışmalardan yetişiyor. Tabii birkaç gündür yağmur vardı. Bugün ilk defa pistte yarışlar başladı. Bunlar tabii böyle çok hızlı arabalar değil, daha akıllı arabalar. Özellikle o yönleri ortaya çıkıyor. Ben yarışan tüm 81 ilimizden yarışan tüm takımlarımıza başarılar diliyorum.
Peki ilk yola çıkıldığında teknoloji hamlesiyle bugüne gelindiğinde, bu araları geçildiğinde son tahlilde ne görüyorsunuz?
Teknofest bizim beklediğimizden de çok daha büyük bir toplumsal dip dalgaya dönüştü. Bu yıl Düşünün ki ilk yıl 550 bin ziyaretçi ağırladık biz. 20 bin öğrenci yarıştı. O bile çok büyük bir rakamdı ama bu yıl sadece 1 milyon öğrenci yarışmalara başvurdu Teknofest'te. Bakın yani üniversite sınavına başvurur gibi 40 farklı alandaki yarışmaya geleceğin teknolojilerine, ülkemizin gelecek teknolojilerine bir anlamda damgasını vurmak için gençler 1 milyona yakın gencimiz yarıştı. Ülkemizi bu medeniyet yarışında en üst lige çıkarmak için bu yarışa katıldılar. Bunlar ortaokul seviyesinden, ilkokul seviyesinden, lise seviyesinden, üniversite ve üniversite seviyesi üstüne olan gençlerimiz. Bu çok büyük bir dönüşümün başladığını, gerçekleştiğini söylüyor bize. TEKNOFEST 6. yılında ve yurt dışında da düzenledik, Azerbaycan'da da düzenledik. Başladığını ve sonuçlarının adım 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 daha geometrik bir şekilde artarak göreceğimizi gösteriyor. Geçen gün ülkemizin ilk insansız savaş uçaklarını taşıyan en büyük savaş gemisini, uçak gemisinde teslimat törenindeydik. Orada da gördüklerimiz yine bizleri gururlandırdı. Hem teçhizatından hem donanımından, radar sistemlerinden, haberleşme sistemlerinden hem de üzerine koyabildiğimiz insansız platformlar açısından ülkemiz artık dünyada çığır açan, paradigma dönüştüren bir noktada. Bu sadece savunma sanayinde değil, teknolojinin tüm diğer sivil alanlarında da bunun gerçekleşeceğini, tüm dünyaya damgasını vuracak, daha büyük işler yapılacağını bu saatten sonra bekliyoruz artık.
Başkanım, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız bilgisayar atölyeleri gibi, diğer atölyeler gibi Teknofest atölyelerini de önümüzdeki dönem içerisinde hayata geçirilebileceğini söyledi. İşin sanayi ve teknoloji kısmında siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Teknofest bizim 81 ilimizde Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı ve TÜBİTAK'ın yürüttüğü Deneyap Teknoloji Atölyeleri var. Bir taraftan oradan da öğrencilerimiz Teknofest yarışmalarına hazırlanıyorlar. Bizim de T3 Vakfı olarak kendi atölyelerimiz İstanbul'da 13 farklı yerde var. Teknofest atölyeleri de açılmaya başlandı yavaş yavaş üniversitelerde. Bunun yanında bilim merkezleri yayılmaya başlandı. Zaten Teknofest'i düzenlediğimiz şehirlerde muhakkak çok büyük bir dönüşüm olduğunu görüyoruz. İşte daha önce Gaziantep'te düzenledik. Bunun yanında Samsun'da Kalıcı İzler Komisyonumuz vasıtasıyla işte bu gelişmeleri de takip ediyoruz. O illerde özellikle teknoloji geliştirme anlamında çok büyük Kalıcı bir dönüşüm olduğunu görüyoruz. Ve bunun bir anlamda geleceğe doğru bir projeksiyonuna bakacak olursak buralardan Teknofest düzenlenen illerimizden de çok büyük bir anlamda Silikon Vadileri çıkacak diyebiliriz. Bunu bekleyebiliriz. Bu çok garip olmaz.
Başkanım soru değil ama soru var mı arkadaşlar? Soru değil ama göklerdeydi hep gözler. Acaba <laughs> başkan ya Bayraktar <laughs> ya ve Kızıl Elma gökyüzünde uçar mı diye.
Tabii şu an onlar sürekli uçuyorlar. Test denemelerimiz aynı zamanda eğitim hem Akıncı ile hem Bayraktar TB2 ile hem de tabii görev başında da ayrıca görev yapanlar var.
Son olarak bu sene Teknofest'te bir sürpriz olacak dediler. Kızıl Elma Teknofest'te semada olacak diye bir haber var.
Kızıl Elma Teknofest'e gelecek inşallah.
Yani
Sürprizleri bekleyelim. Peki buyurun.
evet, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Evet, Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz ve şu an çocuklarımızın Selçuk abisiyle, Sayın Selçuk Bayraktar'la takımları ziyaretimiz devam ediyor.
Evet, Yozgat'a çok selam. Hadi tebrikler. Sağ olun. Takdim edin hadi bakalım. Getir tutayım sen de. Tut tut ucundan tut, takdim ediyormuş.